Bir kraliyet hikayesi. Uyanmanız gerekiyor. Lütfen uyanın. Uyanın. Lütfen uyanın. Hmm, saat daha sekiz. Biliyorum bugün peri minişler gelecek. Yani peri minişlerin kraliçesi gelecek. Ne? Evet, dokuzda. Tamam. Diğerlerini uyandır ve kahvaltıyı getir. Ve doğru düzgün kahvaltı. Dünkü gibi saçma sapan bir kahvaltı istemiyorum. Anladın mı beni? Anladım. Yumurta, sucuk, kek ve süt olmasını istiyorum. Böyle bir kahvaltı getireceksiniz. Yoksa kabul etmem bu sefer. Dün kabul etmiştim. Ama Majestrelem, ben daha iyiyim. Yeniyim. Ben istediklerimi söyledim. Bundan sonra bugünkü kahvaltı menüsü böyle olacak. Siz bana soracaksınız. Ve de onu uyandırdıktan sonra bunu söyleyin. Kraliçem hadi uyan uyan. Şimdi lütfen prensesi uyandır. Tamam. Prensesim, prensesim. Uyanın. Hmm. Tamam uyan. Lütfen mavi eteğimi getir. Tamam. İşte dolabınız. Buradan istediğinizi alabilirsiniz. Ben dolabı getir demedim. Kıyafetimi getir dedim. Tamam. Şimdi geri götür. Hı. Ben bir odaya gideceğim soyunma odasına. Tamam kızım. Ben geldim. Kahvaltıda ne istiyorsunuz? Ben sucuk yumurtalıyım. Ben bir ee, kurabiye. Mavi kurabiyelerden.
Ben de bir cheesecake alayım. Yanına da süt olsun. Ve pembe bardakta olsun lütfen. O mavi bardağı hiç sevmedim. Onu, onu siz kendiniz için için. Tamam. Ah. Ah, ah. Masanız. Ben masa istemiyorum. O hizmetçi masası. Pekala. İşini doğru düzgün yap. Yoksa seni seni zindana attırırız bir yıl, bir ay boyunca. Senin yerine de başka bir hizmetçi tutarız. Kurabiye senin de. Ne benim? Sky'ın da, annemin de o. Bizim hizmetçimiz olmak istiyorsan doğru düzgün bir hizmetçi ol. Ha. Bizi de o kadar yumuşak sanma. Yumurta sucuk senin de. Benim değil. Son şansın. Bu sana. Bu da sana. Aferin. Şimdi pembe çamaşırımı yıka. Hizmetçi geldi yemek var. Hizmetçi gel dedim. Buna, bu işinden sonra hapishaneye giriyorsun. Evet. Evet giriyorsun. Oh. Biraz daha dikkatli ol.
Gökkuşağı, gökkuşağı.
İkimiz de gel. Sen git gökkuşağı. Sen kal orada. Lütfen. Sen benim miniş geldiği. Bir tane benim miniş geldiğini haber vereceksin bize. Anladın mı? Anladım. Bu işleri yine, yine doğru düzgün yap, yapmıyor. Yani doğru düzgün yapmıyor. Lütfen onu zindana at. Peki efendim. Ne olur yapmayın. Majestelerimizin emridir. Ah! Snow'u çağır hemen. Tamam. Geldim. Snow, sen işleri doğru düzgün yapıyordun. Tatil vermene izin veremem. Bir ay boyunca sen işine geri dönüyorsun. Ne? Ne? <laughs> Doğru düzgün davran. Ben geldim. Ben konuştuk aslında. Ben gidiyorum. Akşam yemeğim nerede kaldı? Alın. Götür. Hah. Aferin, iyi kalecilik yapıyorsun. Ah, teşekkürler babam. Şey... Ayrıca onu hapise attırman çok iyiydi. Katil bizi öldürme planıydı. Hmm. Gökkuşağıyla uzay kuruyordu. Onu gözetim altında almamız gerekiyor. Ne? Yani biz bir görevde miyiz? Ben görevliyim, sen değilsin. Ben ajanıyım. Ben ajan istasyonuma gideyim. Tamam babacığım. Sen benim yerime yerime oturabilirsin ben gelene kadar. Tamam baba. Ah, pardon anne. Önemli değil. Sen eğer hizmetçi ol- olsaydın bir şey derdim. Ama hizmetçi değilsin. Hizmetçi, hizmetçi.
Ne var? Hemen duşumu hazırla. Duş almam gerekiyor. Şunu da yerine koy hemen. Bir dakika çıkarayım. Tamam. Duşunuz hazır. Tamam. Piş piş. Duşumu götürün. Şunu al. Eh. Bugünün gazetesini... Eh. Ee, maymun olan oyuncağımı getirin. İyi de siz bir... Oyuncağımı getirin. Peki. Tamam. İyi geceler, iyi geceler. Ben yatağıma yatıyorum. Ben yatacağım. Şunu da alayım. Hizmetçi her tarafı topla. Bu ne dağınıklık böyle? Tatlım ben de geldim. Görev tamamlandı. Bir ay boyunca görev yokmuş. Görevleri diğerleri yapacakmış. Bay bay.